Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde 2.6 binici destesiyle savaşlara gireceğim. Epeydir video gelmiyordu bu desteğiyle. Ben de bir çekmek istedim. Bildiğiniz gibi ben hem binici olsun hem hızlı desteler seviyorum. Bu destede ikisi de var. Bakalım nasıl savaşlar geçecek. Ayrıca desteğiyle güzel sonuçlar alırsak da kupa savaşlarında da deneyebiliriz. Şimdi hemen ilk savaşımıza geçelim. Madness geldi. Binicimiz elimizde hazır. Şöyle ilk hatamızı yapabiliriz. Rakipte de hızlı madenci destesi varmış. Evet, binicimiz bir tane vurdu, güzel. Bakalım başka bait kartlar var mı? Duvar yıkıcısı olabilir. Havan destesi. Okçu kraliçeli olan mı acaba? Evet. Ta kendisi. Şöyle bir alev topu atalım. Sen özel gücünü kullanmadan seni bir ortadan kaldıralım. Bir tane de vurdu. Çok güzel. Aslında şununla çeksek daha güzel olur. Topumuzu boşuna harcamayalım. Madenciye de iskeletleri attık. Şimdi bir binici hata yapalım. Havanı zaten kullanmıştı. Ne atacaksın oraya? Mecbur tomruk atmak zorunda kaldı. Binici iki tane vurdu arkadaşlar. Güzel. Siz gelin. Şu tomruğu atalım. Elimizi tekrar çevirelim. Şöyle top koyalım bu sefer arkadaşlar. Valkür atması güzel oldu. Silahşöre mi attın onu? Neyse. Silahşör öldükten sonra buza kilitlensin o. Şuna bir tane tomruk gönderelim. Madenci gelir mi? Silahşörü atmıştı. O kadar hızlı çeviremez. Evet arkadaşlar, sol tarafı yıktık gibi bir şey. Çok fazla hasar da yemedik rakibimizden. 2 iksire de giriyoruz. Şöyle yapalım. Bu sefer bir şey atmayacağım. Valkür'ünü gene attı oraya. Zehir varmış rakipte. Topu havanı görüyor mu? Tamam. Binici bu atakta orayı alır. Tekrar bir havan kurdu arkadaşlar. Vur binici. Harika. Tomruk kaç vuruyormuş? 87. Tamam, bir tomrukluk canı kalacak şimdi oranın da. Topu kurmayalım hemen. Rakipte zehir var. Şuraya da bir alev topu gönderelim.
Bak madenci zehir. Şöyle yapalım. Şuraya Tomruğu gönderelim arkadaşlar. Ve bu savaşımızı kazanalım. İkinci savaşımıza geçelim. Aki geldi. Binicimiz elimizde yok. Buz ruhuyla başlayalım. Bakalım senin desten neymiş? Hadi bir şeyler at. Oyunu mu bıraktım? Burada mısın? Tamam. Galiba Pekka destesi arkadaşlar. Bak bak bak. Hamlelere bak. İskeletleri boşuna attık. O okçu kraliçe nasıl öldü ya? Denk getirmek biraz zor oluyor bazen. Tamam. Top. Hayduta vurdun ya. Harikasın sen ya. Eğer eşlik etmeseydi arkadaşlar kuleye zıplayabilirdi. Dikkatli olmamız lazım. Rakibin destesi biraz tehlikeli. Binicimizi bir gönderelim. Pekka mı var şimdi sende? Evet. Bir tane vuraydın iyiydi ya. Tamam. Seni şöyle bir çekelim. Silahşörümüz yaşasın. Sen topa gel. Bak iki tane iskelete çarpma atıyor. Gene kuleye zıpladı. Korkunç bir kart arkadaşlar ya bu. Bunun nerf yemesi lazım bence. Tamam. Tekrar şu biniciyi gönderelim. Pekka mı atacaksın gene? Atmadı. Ve bu hayalet neden topa gelmedi? Hiç iyi şeyler olmuyor şu an. Tersten bir arkadaşlar buz golemi binici kombosu yapacağım. Soldan Pekka geliyor çünkü.
Tamam, siz buraya gelin bakalım. Ardından şöyle bir şey yapacağız. Evet, fena savunmadık gibi arkadaşlar ama durum çok kritik. Şöyle bir şey yapalım. Şuradan da bir tane alev topu attık. Sen dur, kuleye vurma. Hayaleti de çektik. Tamam. Şimdi sol ve sağ aşağı yukarı aynı canlara sahip. Biz gene sağdan denememizi yapalım. Topu kuralım arkadaşlar. Kuleye vurmak yok. Kuleye vurmak yok. Tersten biniciyi gönderelim. Oraya bir şey atmak zorundasın. İki tane silahşör vurdu. Şöyle yapalım. 2x ile de girdik arkadaşlar. Tekrar şu topu kuralım. Sen şuraya gel. Deste çok hızlı dönmeye başladı arkadaşlar. Artık bir yerden binicimizi göndermemiz lazım. Son 30 saniyeye doğru giriyoruz ve sağ taraftan hücumu gerçekleştirelim. Oraya bir elektro büyücü gelecekmiş. Binici bir tane vursaydın ya. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Binici tekrardan gitsin. Başarabilirsin binici. Harikasın binici. Ve 110 arkadaşlar. 1110 ve maçı kazandık. Gerçekten çok heyecanlı bir maçtı. Hemen yeni savaşa geçelim. Buz ruhuyla başladık. Tamam, sen şuraya gel. Evet, Pekka destesi arkadaşlar.
Haydut şuraya doğru çektik. Zıplamadan hemen şöyle yapıyoruz. Tamam, büyülü okçu kuleye vurmuyor. Artık vuruyor. Bir de okçu kraliçem mi var? Hadi bakalım. Önüne ne atacaksın? Koçbaşı. Bak gitti bir tane kuleye vurdu ya. Böyle bir şey olamaz. Dur kuleye vurma dur. Büyük ihtimal bunda Pekka da vardır. Bir tane silahşörümüz vurdu. Güzel arkadaşlar. Şu biniciyi hemen bir gönderelim. İksirimiz az ama. Elit barbar çıktı. Vay vay vay. Sizleri şöyle alalım beyler. Gelin bir tane sonra buraya. Tamam, bir de bunda 3 silahşör çıkmasın. Bak hiç şaşırmam ha. Bu barzoluğa karşı. Şunu artık alev topuyla yok etmeye çalışacağız. Tamam. Ölmen lazım senin. Bak gene vurdu. Elit barbar. Haydut'a bak, gizlendiği için alev topunu yemedi yani. Böyle bir şey olamaz. Tamam, güzel bir tomruk oldu orada. Büyülü okçu dur, bir ortalık karışık zaten. 1200'e 1000 arkadaşlar. Durum kritik.
Tamam. Şuna bir alev topu göndereceğiz. Gizlenmek yok, gizlenmek yok. Tamam, hayaleti de aldık. Şimdi şu kuleye vurabilir. Biraz sıkıntı bizim için. Şu Tomruğu hemen bir gönderelim arkadaşlar. Büyülü okçu bir yok olsun. 800. Hadi başarabiliriz. Şu elit barbarları bir alt edersek. Tamam. Çekelim şunu tekrardan. Hadi hadi hadi. Haydut gelecek birazdan. Topu tekrar kuruyoruz arkadaşlar. Durum çok kritik. İkinci silahşörümüzü kuralım. Tamam, büyülü okçuyu yok ettik orada. 350 kaldı. İki tane silahşörümüz var. Şu alev topunu gönderirsek herhalde bu işi bitiririz. Hadi silahşörleri üçlüyoruz. Bir tane alev topluk canı kaldı arkadaşlar. Onu da atalım ve gerek kalmadan silahşör işi bitirdi. Gerçekten çok gıcık bir desteydi. Ama savaşı kazandık. Evet, 3'e kadar geldik arkadaşlar. Bu bölümümüzde buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu desteğiyle ve daha başka destelerle videoların devamı için yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.